Engellilerin sorunlarını halka sorduk. Bakalım engelliler için neler yapılmalı?
İş alanında pek nadir karşılaşıyoruz. Onlar açısı yani pek fazla ileride görmüyoruz.
Sizce ne gibi sorunları var?
Hani bence hiçbir sorunları yok da hani kamu kuruluşlarında fazla göremiyoruz. Özel sektörlerde pek fazla rastlamıyoruz. Onlar da günlük hayatlarda tabii şimdi onların da zorlukları vardır. Ama böyle baktığımızda ülkemizde onlar için yani pek yardımcı olacak şeyler görmüyoruz. Yollarda, restoranlarda, mesela kafelerde, her yerde yani biz daha sanki ikinci planda görüyoruz onları.
Yeterince iş alanında görüyor musunuz?
Yok, görmüyorum.
Çalış
Yeterince iş alanına dahil değiller gibi.
Peki çevrede ne gibi sı- sıkıntılar yaşadıklarını görüyorsunuz?
Çevremde de aslında çok fazla görmüyorum engellileri ama eee, çok sıkıntılı hayat yaşadıklarını düşünüyorum yine de.
Acaba dışarı çıkmaları zor olduğu için mi çok fazla göremiyorsunuz?
Sanırım ya toplumsal hayatta çok katılamadıkları için pek göre, göremiyor olabilirim.
Peki neler yapılmalı?
Ya, aslında devletin bu konuda bazı yaptırımları olmalı ya, onlara destek çıkmalı ama açıkçası ben de çok bilgili değilim bu konuda.
İş hayatında çok sık yer almıyorlar ama zaman zaman karşılaştığım insanlar oluyor. Öyle.
Ne gibi sorunlarını görüyorsunuz?
Yani, mesela şöyle örnek vereyim ben, hani, arabaya biniyorum. Arabaya binmekte mesela çok zorlanıyorlar, çok üzülüyorum.
Otobüs mü, araç mı?
Otobüslerde. Otobüslerde mesela çok zorlanıyorlar. Onlara çok üzülüyorum. Ya da, işte, mesela yolda gidince falan çok zorlanıyorlar.
Peki neler yapılmalı onların hayata daha kolay katılması için?
Valla aslında onlar için özel bir yerler açılmalı. Ne bileyim, arabalar mesela engellilerin kullanabileceği şekilde olmalı. Çünkü, hani, biz normal biniyoruz ama onlar bindiği zaman falan, eee, çok zorlanıyorlar ve ben gerçekten çok üzülüyorum.
Peki sizce iş hayatları nasıl? İş bulabiliyorlar mı?
İş hayatları, yani, bulabiliyorlar evet. Çoğu mesela, hani, eee, çoğu benim arkadaşım var. Onlar mesela çalışıyor özel, mesela devlet dairelerinde falan çalışabiliyorlar. O çay veriyor. Kız arkadaşım var, işte, bacağında sorun var. Çay falan dağıtıyor ama ona rağmen çok mutlu yani. En azından, hani, iş en azından diyor bir işim var, işte, düzenli bir hayatım var.
Onlar için ya- yaşam şu anda kolay mı?
Hayır, bence kola- kolay değil. Mesela biz şu an okulumuzda, e, okulumuz tepede, Hacettepe'de. E, biz burada kaldırımlar yokuş yukarı olduğu için hani engeller zaten çıkamıyor. Atıyorum onlar için yapılmış bir yol var, daracık bir yer ve kal şey çık kaldırımlar dağılmış falan. En basitinden bu örnek. Bence tutunmaları olanaksız hani cidden şu şu şekilde otobüslerde, o, toplu taşımalar, metroda bile baktığımız zaman engellerin inebileceği bir yer yok mesela burada. Bence tutunamıyorlar.
Peki sizce ne, neler yapılmalı?
Bence neler yapılmalı? Öncelikle her insan bir engelli adayı olduğu için met toplu taşıma ve toplu kullanım alanları, e, kamu alanları buna göre tasarlanmalı. Bizim hani onlara uyum sağlamamız gerekiyor. Onlara özgü olmalı her şey benim bence. Biz böyle şeylerin altından kalkıp kalkmamız lazım.
İş hayatınızda ya da sosyal yaşamınızda engellilerle karşılaşıyor musunuz?
Karşılaşıyoruz.
Hı hı. Sizce yaşamaları şu düzende kolay mı?
Zor tabii. Biz bile kendimizi zor idare ediyoruz. Onlar daha zor yani. Her türlü kolaylık sağlanmalı.
Neler yapılmalı sizce?
Ee, neler yapılmalı? Bu mesela vatandaşların daha duyarlı olmaları lazım. Devletin mesela Suriye'ye, Muriye'ye para vereceğine, boş yere buraya elin adamını toplayacağına bunlara bir aylık maylık bağlaması lazım. Bu kadar.
Peki sadece aylıkla mı olmalı? İş hayatları nasıl olmalı?
İş hayatlarında kızım yani diyeceğim her türlü kolaylık sağlanmalı bu insanlara. Çünkü yani Allah vurmuş, o bakımdan bir de insanların kötü davranması iyi bir şey değil.
İş hayatınızda çok fazla engelli görüyor musunuz?
Çok görmüyorum açıkçası. Görme engelli, eee, bizim mahallede oturuyor. Eee, genelde otobüs duraklarına falan birlikte gideriz. Birlikte bineriz. Yani elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyoruz. Onlar da bizim dostlarımız, arkadaşlarımız. Yani nasıl söyleyeyim, eee, aslında onlar da aileden diyebilirim.
Peki neler yapılmalı şu anda onlar için? Neler eksik?
Neler eksik? Eee, daha fazla dikkate alınması gerekiyor bence her şeyin. Eee, her şeyi engelliler adına düşünerek yapılması gerekiyor. Ben bunu düşünüyorum açıkçası. Çünkü, eee, mesela yani sadece yolların kenarına bunları koyarak hiçbir, hiçbir yere varamayız diye düşünüyorum. Daha fazla şey yapmalarını isteriz. Yani biz milletçe böyle düşünüyoruz.
Fazla görmüyorum.
Hı hı. Neden sizce fazla görmüyorsunuz?
Vallahi yüzde on kotası olduğunu biliyorum ama alınıyor mu, bu uygulanıyor mu, uygulanmıyor mu onu bilmiyorum.
Peki sizce ne gibi sorunları var?
Ulaşım sorunu olabilir. İşte yolda, sokakta e, gideceği engeller olabilir, o sorunlar olabilir. Vallahi zaman zaman haberlerde okuyoruz, görüyoruz görsel basında ama bu ne kadar yapılıyor, ne kadar yapılmıyor daha doğrusu çok bilgim yok.
Zemini yitirebiliyoruz ya insanların arasında, yani dünya algılarımız değişebiliyor. Öyle zorluk çekiyoruz yani. E, öyle hizmet veriyorlar yani, kolaylaştırmaya çalışıyorlar. Yani adapte olmaya çalışıyoruz çevreye, yani çevrenin değişen koşullarına.
Peki daha çok neler yapılmalı?
Pek bir şey yok. Aslında istihdam işte oralarda
Arttırılmalı.
istihdam arttırılmalı. Yani.
Kızım benim iki tane engellim var.
Bize sorunlarını anlatır mısınız? Neler yapılmalı onlar için?
Neler yapılmalı? Sorunları çok.
Ne gibi? Çalışıyorlar mı?
Hayır. Hayır. Evde. Tekerlekli sandalyede. Sabah otur diyoruz, akşam yatırıyoruz, kaldırıyoruz. Yediriyoruz, içiriyoruz sorunları.
Peki çalışabilecek durumdalar mı?
Vallahi bir tanesi evde iş yapıyor. Ondan sonra bir tanesinin boğazı delik. Sınavlara giriyor. Edebiyat öğretmeni, kas hastaları.
İş bulabiliyor mu?
Sınava giriyorlar. Sınava giriyorlar.
Ama almıyorlar mı?
Vallahi bilmiyorum alacaklar mı almayacaklar mı. Sorun daha şeyle gelmedi bir tanesinin. Sonuçla gelmedi. Öyle işte.
Peki, peki tekerlekli sandalyedeler dediniz. Buraya, buralara nasıl getiriyorsunuz?
Buralara nasıl getiriyoruz? Buraya getirmiyoruz ki. Getirmiyoruz buraya.
Sizce ulaşımda böyle onlar için yeni otobüsler getirilmesi gerekmez mi?
Gerekiyor. Gereken mahallelerde.
İş alanınızda ya da sosyal hayatınızda engellilere rastlıyor musunuz?
Evet, rastlıyorum.
Peki iş hayatınızda da var mı birçok arkadaşınız?
Var.
Sizce engelliler için yapılanlar yeterli mi?
Yeterli değil.
Neler yapılmalı?
Ya engellerin ilk başta eee, ilk önce bir kişi nasıl engelli olmamalı? Bunun üzerine tartışmalıyız. Örneğin mesela felç, pıhtı durumunda Türkiye'deki hastanelerin acil müdahale edip pıhtıyı alma ihtimali yok. Eee, bu sebeple birçok insan felç kalıyor. Yani ilk önce engelli olmayı önlemeliyiz. Engelli olduktan sonra yapılabilecekler ise eee, kişinin ailesine maddi destek. Çünkü çok masraflı bir iş. Evde bakım, bir de yatalak hasta olunca eee, maddi yardımların az olduğunu düşünüyorum. Ondan sonra kaldırımlar malumunuz. Kaldırımlar, yollar da kötü durumda.
Yani sokakta çok gördüğüm engelli insanlar var yani. En çok bunlara ben iş verilmesini istiyorum.
Sizce sorunları neler, neler eksik Türkiye'de bu konuda?
Ha, en basiti bu yollar. En basiti bu yollar yapılması lazım engellilere karşı.
Bence sağlanmamış. Eee, çünkü hani gördüğüm kadarıyla yaya yollarına eee, hep arabalar park ediyor. Tamam, park sorunu falan var ama eee, onlar için büyük bir sorun teşkil ediyor bence. Hiç düşünülmüyor yani.
Başka ne gibi sorunlar var sizce? Neler yapılmalı?
Eee, Bence çok eee, dikkat edilmiyor. Özellikle görme engelliler için bir şey söyleyeceğim. Eee, karşıdan karşıya geçerken ya da yürürken görüyorum. Eee, kimse bir koluna girip de bir karşıdan karşıya geçirmiyor. Eee, Herkes kendi işinin derdinde. Basıp yürüyüp gidiyor. Kimse bir koluna gireyim de ya en azından bir karşıdan karşıya geçireyim demiyor yani.
Sizce istihdam yeterince sağlanabiliyor mu engelliler için?
Hayır, asla. Sağlanmıyor.
Yani e, daha kapsamlı, daha e, geniş hakları hak ettiklerini düşünüyorum.
Yani şahsen toplumun eğitilmesi lazım. Tabii o her açıdan, her konudan eğitilmesi gerekiyor. Çünkü bizim insanımız pek böyle şeylere önem vermiyor. Lafa gelince ya engellileri hak tanıyalım, iş verelim, yol yapalım diyor ama şurada bir engelli görse kimsenin umurunda olmuyor.
Sizce e, yeterli mi işe alınmaları?
Engellilerin mi? Maalesef değil. Çünkü yüzde doksanı sokaklarda görüyoruz, dileniyorlar, sürünüyorlar. Hatta harbiden ihtiyacı olmayan insanlar dileniyor, engellilere engel olmuş oluyorlar. Hani söylüyorum buradan da, yani engellilerin önüne geçmesinler. Hep beraber hepimiz sahip çıkalım. Bugün belki bizim yarın ne olacağımız belli değil. Belki biz de engelli olabilirdik. Belki kardeşlerimiz engelli olabilirdi. Ailemizden engelli olanlar olabilirdi. O yüzden dolayı engellilere hep beraber bütün toplum içinde sahip çıkalım diyorum. Sayın Cumhurbaşkanı olsun, Başbakan olsun, Türkiye'de halka bayağı bir e, hizmet verdiler. Bu konuda haklarını yiyemem ama isterim ki engelliler için de bir şeyler gelişmesi ön şartlarda, ön planlarda olsun isterim. Bugün mecliste polisin, jandarmanın, askeriyenin ya da hukukçuların, bürokratçıların maaşları yükseltiliyor ya da düşürülüyor. Her neyse. Engellilere de bu şekilde bir hak tanınsın isterim. Vergimiz yüksek, bilmem, e, bazı şeylerden devlet fazlasıyla para alıyor. Bunları alırsa en azından engellilere de bir şeyler yapalım diye düşünüyorum.